Selamünaleyküm gençler ve değerli veliler ve kıymetli anneler, babalar. Bugün inşallah çok önemli bir konu üzerine değineceğim. Öncelikle bu zamanımızın bazı sıkıntıları var. Biz buna kuşak çatışması. Yani evlatlarımızla, çocuklarımızla bazı sıkıntılar yaşamakta velilerimiz. Ne gibi? İşte bir iletişim kopukluğu yaşanmakta. Çocuk geliyor eve okuldan. Oğlum ders çalışsana. Evladım üniversite sınavına 3 ayın 5 ayın kaldı. Neden ders çalışmıyorsun? Biraz daha gayret edelim gibi nasihatlarda bulunuluyor ve maalesef de dönüşler hoş olmuyor. Tam ters tepkiyle karşılanıyor gençlerde. Bu nedenle sayın velilerimiz, sizler nasihat verecek durum ve pozisyon şu an şu günümüzde uygun görünmüyor. Sen çocuğuna ne kadar nasihat verirsen ver, fazla bir netice olmuyor. Öf anne, yeter, yeter artık, bunları duymak istemiyorum gibi tepkiler alıyorsunuz değil mi? Evet, nasıl yapacağız? Biz öncelikle çocuklarımızla aynı ortamı paylaşmamız gerekiyor. Sen çocuğuna oğlum geç ders çalış dediğin zaman sen de çocuğunla beraber ders çalışman gerekiyor. Nasıl mı? Sen de o esnada televizyonunu kapatacaksın. Eve sessizlik sağlayacaksın. Sen de onunla beraber aynı anda ya bir kitap okuyabilirsin, bir gazete okuyabilirsin. Sen de onunla aynı havayı teneffüs etmelisin ki çocuğuna tesir etsin. Yani kendi nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Kendi nefsine söz geçiremeyen çocuğuna da söz geçiremez. Bu nedenle sen işten gelsen de yorgun dahi olsan çocuğunla beraber gerekirse onun çalışma odasında sen de onunla beraber ailecek bir kitap okuma aktivitesi yapmanız gerekiyor.
İşte o zaman başarı ve uyum ve motivasyon gerçekleşir ve hiçbir kavga, gürültü oluşmaz. İnşallah tavsiyelerimiz güzel neticelere vesile olur. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.